Ee, şimdi sunum güzel. Ee, her şey güzel fakat yemeğin baharatı çok fazla. Ve yaktı biraz beni. Ve yaktığı için su içemedim. Su yok sofrada. Ee, peçete yok. Benim puanım üç.
Görüyorsunuz sofrayı. Sofrada peçete hiçbir şey yok.
Hala yiyor. Öküz.
Ortaya ortada bir çiçek olsun isterdim.
Puanlıyoruz. Puanlıyoruz, hala yiyor.
Ortada bir çiçek olsun isterdim. <clears throat> Şu tarafta bir peçetelik, bir sürahi, bardaklarımız bile yok işte arkadaşlar, görüyorsunuz.
Aceleye getirdiniz.
Arkadaşımın da dediği gibi e, baharatı çok fazla. Kendi de söyledi salatanın çok tuzsuz olduğunu.
Ve domatesler iriydi.
İri biraz. E, ondan sonra acaba tatlı gelmedi. Türk kahvesi getirirseniz puan vereceğim. Getirmezseniz vermiyorum.
Puanı şu an vermeniz lazım.
üç puan veriyorum.
Aa, kıl çıktı.
Kıl çıktı, iki puan veriyorum.
Ben de iki verdim. Yani kıl çıkmasaydı her şey çok güzeldi.
Tabaklar böyle kırık kırık hep. Yani ne oldu kardeşim ya?
Yani lütfen.
Biz de size geleceğiz, göreceğiz.
Yani bu limonu insan yiyecek. Bu limonu insan yiyecek. Lütfen. Bu limonu insan yiyecek.
Kabuğuyla getiriyorlar değil mi?
Bir konuşma yapın o konuyu.
Kabuğuyla getiriyorlar yani.
Bir konuşma yapın.
Yani böyle ben gelinizi, gelininizi onaylamıyorum.
Sen yap abi. <laughs> Gelinin nesi?
Ben gelinimin yemeklerini seviyorum.
Böyle gelin olmaz.
<laughs> Senin oğlum nasıl bir şey bunu aldı ya?
Hayırdır ya, adam çekiyor, ne diyorsunuz ya?
Çok mu yokluktaydı kardeşim ya?
Aceleye getirdi benim oğlum.
Yani yani gelin
Salı pazarından alırdık bir tane roman.
Zaten salı pazarında alındı.
gelin sizin gelinde bıyık var kardeşim, Alman kurdu gibi.
Harbi mi?
Böyle gelin olmaz.
Bunun şeyi bozuk, organ şeyleri bozuk.
Hormonlar mı?
<laughs> Organ mı?
Hormonları, <laughs> hormonları bozuk.
Organ.
Organ.
Sizin yemeğe bakış açınız nasıl kardeşim? Kendiniz yaptınız.
Tamam abi, hadi uzatmayın.
Uzatmayın değil oğlum, hadi kamera karşısında konuşuyoruz işte burada.
Yani şimdi elimizi sileceğimiz hiçbir şey bile yok.
Ben çok beğendim yaptığım yemeği.
Aynen yani güzeldi.
Gelinimin de salatasını çok beğendim.
Hadi gelin diyorsun.
Hı. Se
Biraz tuzsuzdu.
Hala yiyor. Hala yiyor ya. Yorum yapıyoruz.
Seda Hanım'a soralım bir, beğenmiş mi?